Arkadaşlar bakın, bu kimin saçı? Anlayabildiniz mi? Böyle burada pembe kurdaleleri var. Burada saçı var, böyle minik bir kahkülü var. Bu. Hadi bakalım çocuklar, bir düşünün, sizce bu kimin saçı? İşte Niloya'nın saçı. Ya çok ayıp. Benim neden kel halimi gösteriyorsun? Ya Niloya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Birazdan saçını takarız. Arkadaşlar sakın beni böyle gördüğünüzü kimseye söylemeyin. Utanıyorum. Arkadaşlar Niloya'nın saçını birazdan yıkayacağız ve kafasına takacağız. Hı hı. Ay çok kötüyüm. Aynı Keloğlan gibi oldum. Ay tamam neyse Niloya, sen fazla utanmadan biz senin saçını bir an önce yıkayalım. Arkadaşlar bakın böyle saçını önce bir köpürtmemiz lazım. Çünkü saçı çok kirlenmiş. Güzelce köpürtelim. Evet. Şimdi de burada yıkayalım. İşte saçını duruladık. Ay burada birazcık köpük kalmış. Bunu da silelim. Tamam. Hadi Niloya gelebilirsin. Ay beni bu halimle gösterdiğine inanamıyorum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz Niloya. Hadi saçını takalım şimdi. Ay senin kafan mı büyüdü sanki? Aa saçın kafana olmuyor. İnanmıyorum. Ay Allah Allah. Arkadaşlar ne olacak? Saçı kafasına girmiyor. Birazcık daha mı bastıralım? Çok enteresan. Birazcık güç uygulamak istiyorum buna. Evet. İşte arkadaşlar Niloya'nın saçını taktık. Ama birazcık yamuk taktık sanki. Düzeltelim. İşte Niloya'mız hazır. <laughs> Niloya, bu ne ya? Sen keltoroş daha güzeldin. Ya gider misin? Sakın kimseye söyleme öyle olduğumu. Söyleyeceğim. Herkese söyleyeceğim. <laughs> Niloya, duyduğuma göre sen keltoroşmuşsun. Ya sana kim söyledi? Maşa söyledi. Keltoroş Niloya. Keltoroş Niloya. Ya çok ayıp, öyle söyleme. Saçım yıkanmak için sadece çıktı. <laughs> Bunu herkese söyleyeceğim. Okuldakilere bile söyleyeceğim. <laughs> Ay Arkadaşlar, maşaları gördünüz mü? Benim kel olduğumu herkese söyleyeceklermiş. Siz sakın kimseye söylemeyin, tamam mı? Ben böyle saçlı güzelim aslında. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Beni seven bütün arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar. Hoşça kalın.